Ya Timuçin ne iyi ettin geldin ya.
Doğru söylüyorsun. Benim için de çok büyük değişiklik oldu ya.
Vallahi çok canım sıkılıyor bu aralar biliyor musun Timuçin?
Hayırdır, neden?
Ya sorma, ne bileyim böyle bir, bir ya hiç ne nereye baksam böyle bir, bir sıkıntı basıyor bana ya. Geçen Paris'teydim ben.
Oo, France.
Ha. Yani öyle bir gideyim <laughs> dedik ya.
Le France.
Le France. <laughs> Paris'e gideyim dedim. Şey yaptım hadi çok şey met ettiler falan dedim. Türk Hava Yolları ile gideyim bari ben. Yani.
Oh.
Ya ben önünde Türk olan hiçbir işe girmiyorum aslında biliyor musun? <laughs> Yani hakikaten.
Yani ben de öyle yapıyorum.
Ha.
Yani iyi tespit doğrusu.
Ya dedik hadi gidelim gidelim falan. Bindik uçaktayım işte, uçak uçuyor gidiyoruz falan. Ya uçakta türkü çalıyor ya.
Anlamadım. Ha, ha bizim bildiğimiz Türk.
Ya kulaklarıma inanın halk müziği çalıyor ya.
Hani şu e, pantolon giyip içine böyle pijama giyenlerin böyle dinlediği müzik mi?
Ya, ya business'tayım düşünebiliyor musun Timuçin? Ya business class'ta gidiyorum. Kulaklıktan türkü geliyor ya.
Aa ya oralara nasıl girdiler ya? İnanılmaz bir şey.
Ya a, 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 ya şey, bak bir şey söyleyeceğim öleceksin gülmekten. Ya biraz dinledim ya türküyü.
Hı hı.
A, uçak tezek kokuyor neredeyse ya. <laughs> Bu espriyi ben Fransa'da da yaptım.
Yani ilahi senin bu tespitlerin, bu esprilerin var ya, yani beni kendimden geçiriyor.
Evet. Evet.
<laughs>
Öyle ya. Ya türkü mülkü yani dedim, nereye gidiyoruz abi? Ne oluyor? Oha dedim yani.
Oha demek lazım.
Oha dedim yani.
Bir dur demek lazım yani.
Ya de, bak business class'ta uçan birinci sınıf yolcuyum. Oha demek zorunda kaldım yani.
Yani. Ay terbiyemizi de aşağı çekiyorlar.
Düşünebiliyor musun?
Bakar mısın ya?
Yani ya, şey değil, iş değil bu yani. E sen ne yaptın Timuçin?
Ben de ne yapayım yani cemi, cemiyet hayatı, toplantılar, sık, hep her şey sıkıntı.
İşler güçler.
Bildiğin gibi değil canım.
Ben açık konuşayım mı Timuçin? Bir şey söyleyeceğim sana.
Şöyle.
Ya Türkiye ve Türkler beni sıkıyor artık ya. Ya nereye baksan bir acayiplik var falan yani.
Ya o artık o artık içinde yani böyle devletini, milletini seven insanların artık böyle şeyi oldu. Kanayan yarası oldu azizim.
Ya geçen restorandayız. Ay lüks restoran yani, her zaman gittiğimiz yerler yani.
Hı hı.
Dikkat ettim, yan masada adam yemek yiyor.
Hı hı.
Ya çatal bıçak kullanıyor.
Hı hı.
Ha, sağ elde bıçak, sol elde çatal biliyorsun. Şimdi kesiyor.
Evet.
Bıçakla kesiyor ya. Çatalı sağ ele alıyor. Sonra sağ eliyle yiyor falan. Dedim bu ne ya? Ha bu dedim şey ya, komik yani.
Ya bu bildiğin dinci yani.
Ya buraya da girdiler ya. Buraya da geldiniz dedim ya içimden. Adama bir şey desem başımız derde girecek yani. Agresifim biliyorsun. Timuçin.
Daral geldi lütfen, daral geldi ya.
Timuçin sen beni biliyorsun değil mi yani?
Ya bilmez miyim seni ayol?
Agresifim ben yani. Karışmadım gerçi de yani. Ama buraya kadar da girdiler mi yani?
Ya ya bir, bir sesini de çıkarsaydın canım.
Ya şimdi ya bir şey diyeceğim olmayacak yani. Anlıyor musun?
Doğru söylüyorsun. Doğru.
Ya.
Barbar bunlar canım.
Ya o hayır, fikri zeminde tartışamayız ki onunla yani.
Parçalarlar insanı be. E tabi doğru söylüyorsun.
Kapasitesi netmiyor.
Yani, yani.
Ay dilim damağım kurudu.
Hay onunla konuşacaksın diye bir de seviyeni aşağı çekeceksin.
Yani. <laughs> Timuçin özlemişim lan seni.
Ben de seni be.
Vallahi ya. Şöyle oturup muhabbet edeceğimiz adam kalmadı.
Kalmadı kalmadı yok.
Kalmadı.
Yani illa Amerika'ya, Paris'e, Fransa, İngiltere'ye gitmen lazım.
Ya eskiden biz girdim bir mekana böyle hello falan derdik.
Ya,
Herkes hello, arrivederci, cheers falan değil mi? Kalmadı bunlar ya.
kalmadı azizim. Nerede o günler?
Geçen şey diyor bana, işletmeye girdim bir böyle bir şeyler yedik. Çıkıyoruz. Adam böyle hayırlı akşamlar diyor. Aa.
O ne be?
O ne? Dedim bu yeni mi yani?
Yani.
Ha, dedi arrivederci yani. Cheers.
Yani bak çüş deseydin gitseydin.
Ha, cheers dedim adama, kaldı öyle. Öyle kaldı. <laughs> Ay, adam nasıl ama mor.
Mor. Öyle olacak tabii hayatım.
Mor yani. Yani.
Yani bütün her şeyi yerli yerinde yapacaksın.
Ha. <clears throat> Dilim damağım kurudu.
Vallahi ben...
Sebastian!
Sebastian ne be?
<laughs> Bu Sebahattin'di biliyorsun.
Aa, evet.
Ben onu Sebastian yaptım.
<laughs> Oha sen de var ya.
Ay, Sebahattin çok kaba geliyor bana.
İyisi.
Sebastian. Bak İngiliz bu biliyorsun değil mi?
İngiliz mi?
Ha?
Ya bu Tokatlı değil miydi?
Küçük orası.
Zaten
<laughs> Sarayda, sarayda falan çalışmış bu.
sarayda.
Hmm.
Hmm, hangi sarayda?
Topkapı Sarayı'nda. <laughs> Ay Sebastian bana.
Yani
Bak bu geldi ya yeni.
hı.
Ha, bunu yolda bulmuş bir arkadaş, demiş ki sen bunu, bunu şey yapalım falan, boyu posu var yani işe yarar belki diye. Ya böyle de duyarlıyız biliyor musun?
Yani insanlara sahip çıkıyoruz sonuçta canım.
Aa, böyle bak ben yani bu işte e, Türktür falan, fakirdir falan diye ötelemedik yani. İşe yarar dedik yani değil mi?
Yani. Ya bir şey soracağım azizim. bin sekiz yüz altmış sekiz.
Ha, Timuçin tarih konuşuyor. Evet.
bin sekiz yüz altmış sekiz Fransa mı?
Ha, Timuçin, senin formun düşmüş. <laughs>
Aa, nasıl olur canım?
Ha?
Tabii canım.
Ne?
Bildiğin Roma bahçelerinde yetişmiş üzüm suyu bu.
Ha. <laughs> Timuçin öldürürsün sen adamı lan. <laughs> Timuçin.
Efendim.
Vişne suyu lan o. <laughs>
Çok şakacısın.
Aa, doktor alkolü yasakladı bana ya.
He.
Ha, ben vişne suyuna takılıyorum artık. Sen de vişne suyunu yaptığın Fransız şarabı yani. Yani çüş diyorum sana ya.
Ya neyse bunları kapatalım of. Ya şu gündeme gündeme bir bakalım, bir aç şunu.
<laughs> Aa bak kim çıktı.
Aa. Ha bunu kim getirmişti bizimkinin başına?
Ha?
Hı?
Önder.
Önder mi getirdi?
Ha, bizim şey yeni ümidimiz. <laughs>
<laughs> Yeni kukulatamız.
Hmm, bak bak. Vitaminsiz biraz ama.
E o az yemiş demek ki.
Ha? <laughs> Aa, bunların az yeni var mı lan? Bu almış da yememiştir. <laughs> Ha bunu bunu tanıyor musun sen?
Abi bu bizim devşirmemiz değil mi?
Ha, sakallı. <laughs>
Sakalını da kesmedi hani eskiye nazar etsin diye.
Baksana. Ya buna şey yapıyoruz şimdi biz.
Konuda da çok o, net bir mesaj vermiyorsunuz.
Ay ne güzel yazıyorsun falan diyoruz, tamam mı arkadaşlarla aramızda.
Tabii canım,
Siyaset bu
Şimdi bak bak
popolamak lazım.
konudan elini çeksin diyorsunuz.
şimdi aramızda böyle bir şey yapıyoruz.
Evet.
Ne, ne kadar entelektüel.
Bunu ısrarla söylüyorum. Ama bunu söylediğim zaman soru gündeme geliyor.
Nişantaşı'na falan taşındı ya bu. Sen diyorsun aa merhaba sen de bizden, sen bu nasıl havaya giriyor? Nasıl havaya giriyor? Yürüyüşü değişti. Baba yazılarında nasıl çakıyor?
Popolamak lazım.
İslamcıları nasıl çakıyor?
Tabii ora, onların içinde bildiği için.
Öldük gülmekten geçen.
Ceremesini, onların e, bu istismar uygulamasını beklentinde değil.
Bu gittikten sonra bir gülüyoruz biz buna, bir gülüyoruz. Sen amuda kalksan değil mi?
Yani.
Yazılarını amuda kalkıp tek elini amuda kalkıp yazsan bile dincisin lan.
Ancak benim sorunum öyle çözülecek.
Tabii canım. Bizim gibi bir defa soyu, ırkı temiz beyaz Türk mü canım?
Vicdana bir yaklaşım.
Yani.
Ha bak ne yazıyor? Türbana nasıl bakıyor?
Siyasetçi olaylar
Aha.
Timuçin,
zaten yani
Hı?
sen türbana nasıl bakıyorsun?
belli olaylar siyasetin merkezine taşıdığı zaman
Böyle.
Sor bana ben nasıl bakıyorum?
Sen nasıl bakıyorsun?
Iy.
ceremesi bu sadece
<laughs> Öldüreceksin beni var ya sen.
Aa, ay bu Türkler beni öldürecekler.
Ay beni de öyle ya.
Abi türban olayı nedir ya?
Yani.
Ya gel bu, bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
çözülmesi gereken bir olay.
Hı.
Birdenbire bakıyorsun çözümsüz değil.
Bunlar iktidardan yüz buluyorlar.
Doğru söylüyorsun.
Bak başımıza şeriatçılar gelmiş yani.
Yani hepsi dinci ya.
Ha gideceğim ben buralardan zaten.
Siyaset bu konuda bu iş yasayla
Durmayacağım buralarda.
Beni de götür. Kurtar beni.
<laughs> Seni de kurtarayım Timuçin.
çekmez.
Ya Avrupalılara hayranım Timuçin.
Mağdur
Ben de bayılıyorum ya. Ne kadar asil insanlar, ne kadar derin, ne kadar böyle bilgili, entelektüel.
Bayıl. Aa, aa. Ve özgürler biliyor musun?
E tabii.
ilgili olarak
Geçen yemekteyiz böyle İngilizlerle falan oturuyoruz, iş adamları.
Gidin bir bakın.
Ay adam yemek yerken bir gaz çıkardı.
Çok hassas bir insansınız. Yani bunu
Timuçin hayran oldum adama ya. Ya ne kadar rahat.
E şimdi bir de o mis gibi kokmuştu.
Ya aa, terbiyesizlik bak. Ne kadar şey adam değil mi yani? Ne kadar öz olduğu gibi yani.
Özgür. Evet. Yani.
Doğal.
şunu da söyleyeyim yani pek çok yerde
Yani.
Geçen bizim şirkete genel müdür arıyorum.
de böyle bir sorun yok. Var.
Hmm, duydum ben de.
Ha.
Bu olay söylediği gibi
Ondan öbür gitti biliyorsun.
Hı hı.
siyaset kaşımadı.
Yani artık emekliliğim geldi falan dedi, gitti.
Belli bir şeyden sonra atmak lazım.
Bu ülkeye fes geldiği zaman
Yenilerini kullanacak.
E tabii yani artık eskidi modası geçti zaten. <laughs> Şimdi yeni müdür geldi bir tane.
insanlar asıldı, insanlar kesildi, biz bunu takmayız.
Aday, adam dört dil biliyor lan. Timuçin.
serbest bıraksak.
Ha dört dil bir ana, ana, ana dil gibi konuşuyor, sular seller yani.
İlginç.
O, o derece yani.
Fevkalade şanslısın be.
Ya. Tecrübe desen on beş yıl tecrübesi var adamın.
E daha ne olsun ki Miri?
Büyük firmaları falan kâra geçirmiş.
Yani.
Dedim buldum tam anlaşıyoruz, el sıkışalım falan.
Kral
Elini uzattı, elini abi baktım eline. Timuçin.
Hı hı.
siyasi otorite koyuyor.
Sağ elini uzatıyor bana değil mi?
Evet.
Kuralları herkes
Ya sağ elde gümüşü.
Aa!
Onu gördüm ben, alnımdan vuruldum.
Siz iktidara geldiğinizde ne yaptınız?
Oralara kadar sızmışlar he?
Ya sen ne diyorsun?
kararları varsa e, çıkmış e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi.
Elimi ha, elektrik var gibi geri çektim böyle. Belli dinci.
Biz bu kararları görmedik.
Hayatım dinci olsa gene iyi. Bildiğin ajan.
Ha.
Baksana nerelere kadar sızmış.
Ya.
Bakın
Yani bir anlık dalgınlığına...
Bak bunlar bunlar artık okuyorlar.
Evet.
Dil öğreniyorlar falan yani.
Ya yurt dışına da gidip geliyorlar. O da ilginç yani.
Ha. Ama bunlar iktidardan yüz buluyorlar, ben sana
ben bu
Doğru söylüyorsun.
söyleyeyim.
Hep onların başının altından kalkıyor.
Bunlar. Bak türbanı çözeceğiz diyor. Nasıl çözecekmiş?
kaşımadığı
Öyle kendi kendine çözülsün diyor. Ay hayranım bu adama ya.
Nasıl çözeceksin? Kendi kendine çözeceksin.
Nasıl? Yani.
Ya şunu ne uğraşacağım be diyor, başka işim mi yok diyor yani.
Ya bizim Önder'i arayıp arada bir kulağını çektirmek lazım. Bu ne be?
Ha bu ne diyor? Bu, bu, bu fazla konuşuyor bu aralar falan. Bir de şey bu yani.
Hayır biraz fakir fukaraya böyle ümit ümit versin.
Ay memur bu be.
Ha memur diyorsun da memursa memurluğunu yapsın canım.
Ha, memuru geldi partiye başkan. Aman.
Ha burada başka konuşuyor. Doğuya bir yerlere gidiyor, orada başka konuşuyor.
Başka konuşuyor. Yani parti başka konuşuyor. Herkes başka konuşuyor. Ama en çok buna gülüyorum ben ya. Bir de yazılar yazıyor ya, Nişantaşı şu mekana gitti, bu mekana gitti. Ya çıkınca buna gülüyorlar. Bu yani zannediyor ki Nişantaşılı oldum.
Tabii.
Nişantaşılı olunmaz.
Doğ, doğ olur.
Nişantaşılı olur.
<laughs> Şerefine azizim.
Kime?
Şerefine.
Ay, ha tamam oldu. Yani öyle bir şey kaldı mı biz de bilmiyorum haydi. <laughs> Bak ben size söyleyeyim, ben bu tür ben, ben ha bir de bizi dinsizlikle suçluyor. Benim babaannem namaz kılardı.
Benimki de canım.
Benim babaannem namaz kılar ama İngilizce kılardı. Kültürlü kadındı yani.
Fevkalade doğrusu da o canım. Avrupalı kadın, medeni kadının hali başka.
Ha. Bir de bunlar yeni çıktı ha.
Kendini gösteriyor.
Bak ben çocukluğumdan beri, elli beş yaşında adamım ya. Çocukluğumdan beri bizim evde hiç namaz namaz konuşulmadı. Hiç böyle bir şey yoktu yani. Bu işler yeni çıktı ha.
Ya öyle bir e yani baskı, çocuğuna namaz, öyle bir baskı olabilir mi?
Ha. Ne, nedir namaz yani?
Yani hür irademle istediğim şeyi seçerim ayol.
Allah Allah. Yani. Biz ama Türkiye'ye sahip çıkacağız Timuçin.
Tabii.
Bir karış toprak vermeyiz.
Vermeyiz. Ne vereceğiz be?
Heh. Sahip çıkacağız. Yani hakikaten artık e, ipin ucu kaçmış yani.
Kaçtı.
Evet. Timuçin'cim. Hadi vişne suyu içelim. <laughs>
Ben başörtümle işte derse